Sosyal medyada bir paylaşım yaptık. Arkada marka görünüyor. Biz söylüyoruz, logosu var. Reklam yazalım mı, yazmayalım mı? Bu bize en çok sorulan konulardan biri. Özellikle bu konuda çok detaylı, uzun bir videomuz var YouTube'da. Örtülü reklam nedir, ne değildir, reklam cezası nasıl kesilir? Bunların hepsini anlattık uzun uzun. Ama çok net, çerçevesi belli bir şekilde tekrar ifade etmek istiyorum. Acaba reklam yazalım mı? Reklam değil yazalım mı? Reklamsa acaba parasını aldık demek mi? Bunların hepsini kısa kısa belirteyim. Şimdi öncelikle biz sosyal medyada gerçekten bir ürünü, bir malı, hizmeti tanıtıcı mahiyette reklam amacıyla bir video çekiyorsak mutlaka ve mutlaka reklam, işbirliği gibi kavramları kullanmamız gerekiyor. Aynı zamanda bunu böyle köşeye bucağa saklayarak değil, çok net açık olarak belirtmemiz gerekiyor. Ticaret Bakanlığı'nın düzenlemeleri bunu söylüyor. Eğer buna uymazsak bu durumda 2024 yılında 550 bin liraydı. Ama 2025 yılında bu çok daha artacak. İdari para cezası kesilip aynı zamanda ilgili sosyal medya kanalı kapanabilir. YouTube kanalı, Instagram kanalı vesaire veya içerik kaldırılabilir. Bu yönde yetkiler var. Hatta bu para cezası 10 katına kadar, yani 5,5 milyona kadar da uygulanabiliyordu. 2024'te dediğim gibi 2025 bu aynı zamanda artacak. Bu bir kenarda dursun. Peki ben bu riskten kurtulmak için her şeye reklam mı yazayım o zaman? Böyle bir uygulamada yapılıyor. Yani logosu görünüyorsa, marka orada görünüyorsa, bir şekilde ben bir işletmedeysem veya adını zikrediyorsam reklam yazayım, başım ağrımasın. Şimdi bunun da başka türlü bir sıkıntısı var. O da şu, bu defada Maliye Bakanlığı ile karşı karşıya gelebilir. Çünkü sen bir influencer olarak, bir YouTuber olarak reklamını yaptığın işletmeden para almış olman lazım. Eğer reklam diye belirttiysen nerede bunun faturası, nerede bunun geliri diye hesap sorulabilir. Dolayısıyla ya ben reklam yazayım ne var ne yoksa geçip gidebilirim de demeyin. Şöyle bir öneri de getiriliyor. Reklam ama para almadım. O zaman niye yapıyorsun bunu diye sorulabilir. Buna da katılmıyorum. Şimdi doğrudan reklam yapıyorsak reklam yazıyoruz ve para almış olmamız lazım. O net. Örtülü reklam dediğimiz bir düzenleme var. Doğrudan reklam yazılmaması halinde ama reklam yapma amacıyla, tanıtım amacıyla bir video çekmişsek, bir paylaşım yapmışsak bu durumda da mutlaka belirtmemiz lazım. Aksi takdirde ceza yeriz demiştik. Eğer o zaman ben reklam yapıyorsam, örtülü olarak reklam yapıyorsam bu durumda bildirimi yapmam gerekiyor. Eğer reklam yapmıyorsam reklam değil diye yazabilirim. Zaten kanalımın amacı da bu olabilir. Bu ayrımı iyi yapmak lazım.